Bu videomda, bakterilerde meydana gelen antibiyotik direncinin, evrim teorisi için, neden delil olmayacağını açıklayacağım. Evrimciler, antibiyotikle etkileşime geçen bakterilerin, belli mutasyonlar sonucu antibiyotik direnci kazandıklarını iddia ederek, kazanılan antibiyotik direncini, evrim teorisine kanıt ileri sürerler. Oysa antibiyotik direnci, evrime kanıt olamaz. Çünkü o antibiyotik bulunmadan önce de, kimi bakterilerde o direnç genleri zaten vardı. Şimdi bu iddiamı, sırayla ispatlayayım. Scientific American dergisi, evrimci bir yayın olmasına karşın, Mart 1998 sayısında, bu konuya şöyle yer vermiştir. Dirençli bakteriler, antibiyotiklerin keşfinden önce de vardı. Bakteriler, sonradan antibiyotiğe maruz kalınca, bu direnç özelliğini geliştirmemişlerdir. Bilim adamları, bu genlerin neden evrimleştiklerini ve varlıklarını sürdürdüklerini, kesinlikle bilmiyorlar. Dirençli bakterilerin, antibiyotiklerin keşfinden önce de mevcut olduğu hakkında, Medical Tribune dergisinin 29 Aralık 1988'deki sayısında, şöyle ilginç bir olay aktarılmıştır. 1986'da yapılan bir araştırmada, 1845'te gerçekleşmiş bir kutup keşfi sırasında, hastalanıp ölmüş denizcilerin, buzda korunmuş cesetleri bulunmuştur. Bu cesetlerin üzerinde bulunan, 19. yüzyıla ait bazı yaygın bakteri çeşitlerinin, 20. yüzyılda üretilmiş pek çok modern antibiyotiğe karşı, direnç özellikleri taşıdıkları, hayretle saptanmıştır. Peki antibiyotik direncinin aslı nedir? Dirençli bakteriler ile dirençsiz bakteriler, aynı ortamda sürekli birbirlerini dengeler ve diğerinin çok süratle artmasını engeller. Fakat antibiyotik kullanırsak, dirençli bakteriye rakip olan dirençsiz bakterileri öldürerek, ortamı sadece dirençli bakteriye bırakırız ve böylelikle dirençli bakterinin istilası kaçınılmaz olur. Bakteri direnci hikayesi, işte sadece bundan ibarettir.